Yürü. Yakala. Projemiz güzel, e, iyi bir iş olacak. Adı Hayat Köprüsü. E, İnşallah Türkiye'de ve Orta Doğu'daki e, büyük ülkelerde yayınlanacak. Hatta Latin Amerika'ya kadar da e, yayınlanması planlanıyor. Bununla alakalı e, çalışmalarımızın hepsini yaptık. Kısmetse Mart ayının e, son haftası ya da Nisan'ın ilk haftası burada çekimlere başlayacağız. Uzun bir süre artık size misafir olacağız inşallah. Ee, arkadaşlarım sağ olsunlar, hep birlikte buradayız ama daha e, bayağı bir kalabalık ekibiz. Şimdi sağ olsunlar e, geldiler, teaser çekimleri, fragman çekimleri için buradayız. Birkaç gün burada kalıp sonra İstanbul'a dönüp montaj işlemlerimizi yapacağız ve e, tekrar Orta Doğu'ya gidip geri kalan e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dizimizin e, konusu şu: Suriye'den e, Türkiye'ye, yani Gaziantep'e göç etmiş bir ailenin gerçek yaşam hikayesidir bu. E, bu ailemizin burada yaşadıkları, e, sevgisi, aşkı, işi, eşi, mesleği, her şeyi burada görecekler. Aslında e, ismi zaten üzerinde Hayat Köprüsü. Ya orada kalacaksınız, öleceksiniz ya bu tarafa gelip yaşayacaksınız.
Gelirse.
Oyuncu kadromuz çok e, aslında büyük. E, yurt dışından oyuncularımız e, gelecekler. Mesela Cristiano Ronaldo gelecek. E, bu projenin bir sahnesinde e, arkadaşlarıma bizlere eşlik edecek. E, Angelina Jolie gelecek, e, bir sahnede olacak. E, onun dışında Nancy Ajram, Orta Doğu'nun biliyorsunuz çok iyi bir sesi, çok ünlü bir starı. O var. Daha birçok sürpriz isimler e, bizlerle olacak, gelecekler. Çünkü bu sosyal sorumluluk projesi.
Ha, o yüzden geliyorlar herhalde.
Yani
Çünkü kadro o zaman inanılmaz devleşiyor.
kesinlikle kesinlikle. Perihan Hanım burada, Perihan Savaş. İnşallah e, Hülya Hanım'la konuşuyoruz. Hülya Koçyiğit'le o olacak. Daha çok çok isimler var. Şimdi